Merhaba arkadaşlar. En son kitap fuarı vardı biliyorsunuz. Kitap fuarına tabii ki ben de gittim. İlk günü değil, ikinci günü 29 Ekim'de gitmiştim. Hatta o gün bayramda, oradan hatırlıyorum. Çok güzel kitaplar aldım. Bunlardan birincisi Mars Yıllıkları. Ray Bradbury'nin bir kitabı. Ray Bradbury Fahrenheit 451 isimli kitabından da bilirsiniz. Ama bu kitabını ben şu anda çok büyük heyecanla okuyorum. Mars Yıllıkları çok farklı bir açıdan bakılarak yazılmış, çok farklı bir perspektifle yazılmış ki Ray Bradbury eski bir yazar. Hani geçmişe göre yazılmış çok iyi ve zamanın ötesinde bir roman olduğunu düşünüyorum. Tanrıların Tohumu. H.G. Wells'i de Zaman Makinesi adlı kitabından biliyorsunuzdur. Bu da çok güzel ve yine zamanın ötesinde bu ileriyi gören vizyoner yazarların yazdığı kitaplardan biri. Çok çok tavsiye ediyorum. Büyücü ve Diğer Gotik Öyküler. Bu kitap düşündüğüm kadar iyi çıkmadı ama Japon edebiyatını genelde öneriyorum. Fantastik öğeleri realist dünyanın içine yedirerek anlatan bir edebiyat türü. Bunu bu şekilde söyleyen başka arkadaşlarla da tanıştım. Gerçekten bu şekilde. Yani siz okuyunca siz de bunun farkına varırsınız zaten. Evlilik Portresi. Bu da Medici'lerden bir ailenin kızının, Lucrezia isimli bir kızın genç kızken evlendirilip öldürülme hikayesini anlatıyor. Yani biraz spoiler vermiş gibi oldum size ama bunu tabii okurken böyle kalın bir şekilde okuyorsunuz. Hani birkaç cümlelik bir şey değil bu. O yüzden hani okuma zevkiyle okuyabilirsiniz isterseniz. Bu kitaplar benim aldıklarımdı. Umarım siz de güzel kitaplar almışsınızdır. Okuma zevkiyle dolu güzel dakikalar diliyorum sizlere. Hoşçakalın.